Merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü sınıf İngilizce ders, ders kitabından sayfa yetmiş ikiden yetmiş yediye kadar yapacağız. Şimdi yetmiş ikinci sayfamıza başlayalım. Arkadaşlar, videomuza başlamadan önce videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şimdi look and match. Bak ve eşleştir diyor. Burada güneş yeni doğuyor. O zaman sabah. Sabahın İngilizcesi morning. Morning E harfi. O zaman buraya E yazacağız. Burada güneş tam tepede. O zaman e, noon. Noon öğlen demek. O zaman D. Afternoon öğleden sonra demek. Burada öğleden sonra var. O zaman afternoon. Burada ise akşam olmuş. Güneş batıyor. O zaman ay çıkıyor. O zaman bu evening, yani akşam. A. Buraya A yazacağız. Burada da gece. O zaman night. Night gece demek. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim. Ne diyor? Burada look at the pictures, fotoğraflara bak. When do you do these activities in a day? Bu günde ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Ya, yap diyor. Burada örnek vermiş bu birinci fotoğraf için. I play computer games at five o'clock in the afternoon. Şimdi biz de diğerlerini yazdık. Bu e, cümle bunun için. Siz saati değiştirebilirsiniz. Cümleyi aynen yazıp sadece saati değiştirebilirsiniz. Mesela altı ya da yedi. beş, altı, yedi onları yazabilirsiniz. Şimdi burada uyuyacak. O zaman go to bed. I go to bed at nine o'clock at night. Gece saat dokuzda yatağıma giderim. Bir sonraki, burada bir tane aile var. Ee, öğle yemeğini yiyor. O zaman I have lunch with my family at twelve o'clock at noon. Öğlen saat on ikide ailemle birlikte öğlen yemeğini yerim diyor. Burada da televizyon izliyor. I watch T V at four o'clock in the afternoon. Ben televizyon izlerim saat dörtte öğleden sonra. Siz saati değiştirebilirsiniz. I wash my hands after eating. Yemekten sonra ellerimi yıkarım. Eğer siz başka mesela vakitlerde ellerini yıkarsanız yazabilirsiniz. Bir sonraki, bu uykudan uyanıyor. O zaman I wake up at seven o'clock in the morning. Ben sabah saat yedide uyanırım. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Şimdi sayfa yetmiş dörtteyiz. Burada bir tane dinleme metni var. İki arkadaş günlük rutinlerinden bahsediyor. Biz de bizden de ne zaman yaptıklarını işaretlememizi istiyor. Şimdi Burada have a shower yani banyo yapmak, yıkanmak. Onlar in the morning sabah yapıyordu. Have breakfast with family aile, aile ile birlikte kahvaltı yapmak sabah yapıyorlardı. Sabahta yapıyorlardı. Bir de Sunday pazar günü yapıyorlardı. Have lunch öğlen yemeği at noon yani öğlen yapıyorlardı. Diğerleri de öyle. Şimdi bunlardan cümle soru kurmamızı istiyor. Burada örnek var bununla ilgili. What do you do at nine o'clock in the morning? I go to school. Şimdi biz de yaptık. Burada what do you do at eleven o'clock in the morning? Yani sabahları saat on birde ne yaparsın? I do my homework. Ödevlerimi yaparım. Bir sonraki what do you do at five in the afternoon? Yani öğleden, öğleden sonra saat beşte ne yaparsın? I watch T V, televizyon izlerim. Burada what do you do at eight in the evening? Yani akşam saat sekizde ne yaparsın? I have dinner, akşam yemeği yerim. What do you do at eleven o'clock at night? Gece saat on birde ne yaparsın? I go to bed, yatağıma giderim. What do you do at nine nine o'clock in the evening? Akşam saat dokuzda ne yaparsın? I play with my toys. Oyuncaklarımla oynarım. Arkadaşlar, bir sonraki sayfamıza geçmeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sayfa yetmiş altıdayız. Burada ne diyor? I have a shower in the morning. Ben sabahları banyo yaparım. Sonra bizden istiyor ki buraya resimler çizelim, çizelim ve ne yaptığımızı yazalım istiyor. Şimdi in the morning yani sabahları have breakfast. I have breakfast with my family. Yani kahvaltı yaparım ailemle birlikte. Bir de resmi de çizdik. At noon öğlen. I go to home at noon. Yani öğlen eve giderim. Burada in the afternoon yani öğleden sonra I watch T V yani televizyon izlerim. Yazalım. I watch T V. Bir sonraki in the evening yani akşamları ödevlerimi yaparım. O zaman I do my homework. I do my homework.
Sayfa yetmiş yedideyiz. Bir tane metin vardı. Bir tane kız e, günlük rutinlerinden bahsediyordu. Şimdi de biz de bunları yazdık. Ne zaman yapıyor? Monday yani pazartesi günleri wake up at seven. Yani o saat yedide kalkıyor. Go to play go to the playground in the afternoon. Bir de öğleden sonra parka gidiyor. Tuesday, salıda ne yapıyor? Wake up at seven o'clock. yedide kalkıyor. Wednesday'de de yedide kalkıyor. Bir de have a shower in the evening. Yani akşamları banyo yapar. Meet friends in the afternoon. Öğleden sonra da arkadaşlarıyla buluşur. Çarşamba gününde. Thursday, Perşembe. Perşembede ne yapıyor? Yine saat yedide kalkıyor. Go to the playground in the afternoon. Öğleden sonra parka gidiyor. Friday, Cuma. Wake up at seven o'clock. Saat yedide kalkıyor. Have a shower in the evening. Yani akşamları banyo yapıyor. Saturday, Cumartesi. Wake up at nine o'clock. Yani saat dokuzda kalkıyor. Go shopping with mom at noon. Yani öğlen alışverişe gider annesiyle birlikte. Go to bed at ten o'clock at night. Yani geceleri saat onda yatağına gider. Sunday yani pazar. Wake up at nine. Yine saat dokuzda kalkıyor. Have a shower in the evening. Yani yine e, akşamları banyo yapıyor. Meet friends in the afternoon. Arkadaşlarıyla buluşur öğleden sonra. Arkadaşlar, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.